Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım, nasılsınız? LOL Surprise Remix Hair Pets'i açmıştık. Şimdi sırada bakın ne var? Remix Hair Flip var. Bunu ben Buse'den gizli açacağım arkadaşlar. Ondan önce davrandım. Evet, Buse benden gizli açacaktı. Bunu size söylemişti bir önceki videoda. Ama ben ondan önce davrandım. Ben açacağım arkadaşlar. Size birazdan göstereceğim. Meydan bana kaldı. Buse uyuyakalmış. Nasıl uyuyakalmış hemen göstereceğim arkadaşlar ama doyamıyorum. Bunu açmak için sabırsızlanıyorum derken şöyle bir bakalım. LOL Surprise koleksiyonumun aksesuarlarını size göstereyim arkadaşlarım. Şimdi de gidelim. Buse'nin uyuduğundan emin olalım. LOL Remix'imizi açarken Buse bize engel olmasın. Kokusunu alırsa uyanır. Çok derin uyuyor. Kitap okurken uyumuş. Evet, bayağı uyuyor. Ay uyanmaz, tamam. İşimizi garanti aldık arkadaşlar. Yaşasın. Biz açacağız. Hadi gidelim hemen. Yepyeni seri LOL Remix'imi açmadan önce size geçmiş serilere ait bir koleksiyonumu göstereceğim. Hepsi çok tatlı. Çok özlemişim ben sizi canlarım. Canım arkadaşlarım benim, canım bebeklerim. Ay neler neler varmış burada. <gasps> Kapak kızını buldum. Arkadaşlar ya bu nedir böyle ya? Saçın neredesin? Saç, kadife saçlı bir oğluşum varmış. Hepsi çok güzel. Bunlarla oyun oynamayı çok istiyorum arkadaşlar. Buse'ye lütfen yazın. Buse ablanızın kanalına gidin gizlice. Ona deyin ki Gül ablayla beraber LOL videosu istiyoruz. Israr ediyoruz diye böyle ona ısrar edin arkadaşlar. Tamam. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım çünkü Pets'imi gördünüz işte bir önceki videoda izlediniz ya, çok güzeldi. Bana serinin en güzel Pets'i çıktı. Bakalım bana serinin en güzel bebeği çıkacak mı? Kutumu buradan yırtmış. Kesin Buse yırtmıştır. Onunla böyle sen açacağım ben açacağım derken paketin birazcık zarar görmüş olabilir. Nasıl da sağlam paketlemişler ama buna rağmen biz Buse'yle birazcık mücadele ettik. Sen açacaksın ben açacağım diye. Ama kim galip geldi? Sizin sayenizde. Yazmışsınız videoya Gül abla sana güveniyoruz diye. Ve ben şöyle bir kutunun etrafını heyecandan size göstermeden şöyle kapağını açmış bulundum. Tam 15 sürpriz çıkacakmış. LOL Pets'ten 9 sürpriz çıkmıştı. Bu onun neredeyse 2 katı arkadaşlar. Vay canına, bebeklerimin saçları. Pets'in saçları çok yumuşaktı, ipek gibiydi. Bakalım bu nasıl olacakmış. Ve Pets'imiz müzik çalmıyordu. Sadece QR kodunu okutuyorduk ve 12 birbirinden değişik şarkıyı dinleyebiliyorduk. Bunda pil takacakmışız da. Gerçekten kasetten bize şarkı çalacakmış da. Hepsini göreceğiz. Evet arkadaşlar, işte böyle. Hadi kutumuzu tanıyalım. Bunun bir kapağı olmalı.
İşte burada. <gasps> İnanamıyorum. Çok güzel bir bebek çıktı. Barbie çıktı arkadaşlar bize. Biz LOL'lerin sarışınlarına Barbie diyoruz. Barbie LOL'üm beni burada bekleyiver bebeğim. Kutunun içindekileri çok merak ediyoruz çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sürpriz buradan çıktı. Daha devamı varmış. 9, 10. Bu kasette değil plakla çalışıyormuş. Plağı çalıştırmak için önce plağımın altına pil takmam gerekiyor. Plağımı çalıştırmak için kutusunun üzerine yerleştiriyorum. Ve sonra boombox yapmak için petlerimin kutusuyla yine tekrar edecek olursam bakın yanlardaki yuvalardan devam edip boombox oluşturabilirim. Adeta tren gibi. Şimdi deneyelim hadi. Plağımızın kapağını açalım. Barbie Soprano'nun plağını çıkartalım. Plağı kutunun üzerine yerleştirelim. Plağımı çalıştırmak için çubuğu plağın üzerine bırakıyorum. Kendi müziğinizi kendiniz yapın. Şimdi sürprizlerimizi açalım. Şarkımız çok güzeldi. İlk sürpriz paketimden başlıyorum. <gasps> Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Harika bir soprano kostümü bu. Bebeğime de çok yakışacak. Hadi gelin Barbie'mizi de bir çıkartalım. Sahip bebeğinin özellik keşfini merakla bekliyorum. Hadi gelin cicilerini giydirmeden önce özel keşfi yapalım. Çünkü renk değiştiriciden eminim. Bu arada Buse'ye bakalım. Uyuyor. Çok fazla gürültü yapmayın bari. Ama nasıl yapmam ki arkadaşlar? Çıldır, çıldır, çıldır. Çıldır, çıldır. Değişimi gözetliyor musunuz? Değişimi gözlemliyor musunuz? Arkadaşlarım, vay canına. Çok güzel, çok değişik bir bebeksin sen ve her yeri değişti arkadaşlar. Bu ne güzel bir kostüm böyle. Çok beğendim. Yüzünde gözünde değişiklik var mı diye şöyle iyice buza sürttürüyorum bebeğime. Yüzünde gözünde bir değişiklik var mı? Yok. O yıldızlar zaten varmış. Ama şu kıyafetine bakar mısınız? Nasıl güzel değişiyor. Renk değişimine bayılıyorum arkadaşlar. LOL Surprise bebeklerde en sevdiğim özelliklerden biri bu. Sizin nedir? Ay saçını uzattım ben soprano bebeğim. <gasps> Bir de kahverengi saçı varmış. Hadi bakalım cicilerini giy de gel. Darararam. Sahip bebeğimin güzelliğine bakın arkadaşlar. Adeta Merbaby'ye benzemiyor mu arkadaşlar? Benim ilk göz ağrım var yani Merbaby. Ona benzettim tarzını. Onun kardeşi olmasın sakın. Olabilir. Hadi devam edelim sürpriz paketlerimizi açmaya. Buradan bir stand çıktı. Bu standı acaba nereye yerleştireceğim? Evet işte tam da buraya arkadaşlar. Soprano'mun yeri burası olacak. Bir pabuçlarını bulayım da yerine ondan sonra yerleştireyim. Ay işte pabuçları da çıktı. <gasps> Altın pabuçları var. Çok merak ettim. Hemen kataloğuma bakacağım. Bebeğim acaba ultra rare mi? Altın pabuçlu olduğuna göre kesin ultra rare. Buse'ye bir daha bakayım. Ay kıpırdadı.
Hadi benim bebeğimi bulun. Site BB neredeymiş? No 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 no. Benim bebeğim yaygınmış arkadaşlar. Popüler bebeklerdenmiş. Ve lütfen favori bebeğini söyleyin. Ben buldum. Ay yaygınmış hem de. Piyanosu çıkıyor mudur acaba? Kesin çıkıyordur. Peki sizin en sevdiğiniz bebek hangisi? Peki arkadaşlar gelin. Buse ablanız uyuyor ya. Onun en sevdiği bebeği lütfen seçin. Bence burada onun en sevdiği bebek bu olurdu. Superfly. Ney ney. Oo, ney ney'in güzelliğine bakın. Ya hepsini almak istiyorum. Serinin hepsini tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bana en sıradan bebek çıktı. Pabuçlarının biri sahte altın, biri gerçek altın. Altın pabuçları da küpeleriyle uyumluymuş. Hadi devam edelim. Mikrofonu da çıktı. O soprano olduğu için yani çok özel bir ses sanatçısı. Altın mikrofonu var. Geriye 3 tane sürpriz poşetim kaldı. İçinden soprano için neler çıkacak? <gasps> Vay canına, soprano portakallı kahveyi seviyormuş. Portakallı kahve acaba ses mi açıyor? Ben de içeceğim. Ondan sonra böyle diye bağıracağım. Bakalım soprano kadar güzel ses çıkartabilecek miyim? Şimdi yeni poşet açıyor. Vay canına, soprano bana hediye mi getirdin sen? <gasps> Bunlar gerçek lastik arkadaşlar. Ya soprano, senin saçını bozmak istemiyorum. Muhtemelen bunları benim için getirmişsindir. Hemen ben denerim bunları. Çok teşekkür ederim. Beni de düşünmüş arkadaşlar. Ve yeni bir sürpriz poşet daha açıyorum. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? <gasps> Tabii ki bu kadar uzun saçları neyle tarayacaktım? Nasıl bakım yapacaktım? Tabii ki bana altın bir tarak gerekiyordu. Altın tarakla bebeğimin saçlarını güzelce tararım. Çok güzelmiş. Aynı zamanda kendi saçımı da tararım. Hatta bu tokalardan eskiden çok kullanırdık arkadaşlar. Şöyle kendime bu taraktan toka bile yaparım. Soprano'ya birazcık portakallı kahve içireceğim. Portakallı kahve böyle demleniyor. O kadar çok su içtin ki göbeğin şişti soprano. Nasıl şarkı söyleyeceksin? Hadi bakalım bize bir şarkı söyle de dinleyelim. LOL Sürpriz Bebeklerin bu serisini ve diğer serilerini dobişkoyuncak.com'dan satın alabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde ve yorumlarda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Güvenli alışveriş yapacak olduğunuz oyuncak sitemiz hepinizi bekliyor.